Kırmızı takıma geçmesi öncelikle iki takımda da ikişer şampiyon ortaya çıkaracak. Onun dışında güç dengelerinde seyircimiz istediği şekilde oluşturacak diyoruz. Sözü de Nefise'ye veriyorum. Nefise, seni dinliyoruz.
Yani Acun Bey, e, öncelikle mavi takım. <clears throat> Şu an konuşamıyorum. Yani öncelikle e, mavi takımdaki konuşamıyorum ki. Yani Acun Bey, öncelikle mavi takımı çok seviyorum. Arkadaşlarımı. E, Begüm, Yasin, Poyraz olsun, diğerleri. Yani üzüldüm e, ama dediğiniz gibi burası bireysel bir yarışma. Yani kırmızı takımımı da ta- kırmızı takımı da çok seviyorum. Yani elimden geleni yapacağım. E, sadece şu an duygu boşalması yaşadım. Çünkü gerçekten çok güzel bir uyum vardı. E, üzüldüm bir yandan da, bir yandan da mutluyum. Diyecek bir şeyim yok.
Evet, bu tabii ki Survivor'ın bir parçası, her zaman söylediğim gibi takım değişikliği şimdiye kadar tahmin ediyorum yüz yarışmacıya falan uygulanmıştır. O yüzden takım değişmesi konusu üzerine fazla bir hikaye oluşturmanın anlamı yok. Onu da söyleyeyim. Bu bireysel bir yarışma. Yeri geldiği zaman aynı takımdakiler de birbiriyle yarışmak zorunda.